Merhaba arkadaşlar, Red skyglitch Gaming'den herkese merhaba. Ee, bugün gördüğünüz gibi S dört League oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Teknik bir hata oluştu, o yüzden ben çekiyorum şu an videoyu. Normalde o çekiyordu. Ee, şimdi kardeşim kaç gel lan! Tek gelin lan!
Ha!
İşte gördüğünüz gibi şerefsizlik yapıyor. Ee, şimdi dalayım şunlara bir.
Lanet olsun.
Bu aralar iyice bok gibi oynuyorum. Eskiden yine iyi oynuyordum.
Abi benim skoru göstersene.
Göstermiyorum lan.
Hayır. Seninki maşallah. Yani dağıtıyor abi. Abi seni gördün mü abi? Gol!
Şerefsiz. Şerefsiz. Göreceksin. Alacağım intikamını. Bak bunu yapmamaya söz vermiştim. Sen siktir, S P'm bitmiş.
Benimki de bitti.
Bak bunu yapmamaya söz vermiştim Halil. Bir daha kimseye karşı bunu biriktirip kullanmayacaktım. Tabi havadayken zıplarken o ayrı.
<laughs>
seksen beş canım vardı lan.
Öldüm abi, öldüm. Benim elli canım vardı. Senin ağzın. <laughs> Öldüm zaten sonra. Sendeki ezmedi ne demedi ya.
Lan oynayamıyorum bak bugünlerde. Sus. <laughs> Oha, adam beni uçurdu.
Crazy Mert.
Pıs, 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 pıs. Bunu yapınca gelmiyorlar. Gidelim şuraya.
Ya şerefsizler. Lanet olsun lan. Hepsini alacağım lan şunu.
Bunu yapmayacağımı söz vermiştim ama artık sözümü tutmayacağım.
Ya abi sen hangisini sıktın? Allah için bana söyle ya. Oo, güzel indirdi.
Nasıl çıktı lan oradan öyle?
Lanet olsun, indirme hepsini, indirme, alma. Onlara benim ihtiyacım var.
Scream inşaat.
Ben onlara geçen yapmıştım.
Ya bu katana o kadar da iyi değil ha. Uçarak dalma falan iyi de.
Ah öldüm öldüm. Bir iğrençlik başladı bende.
Ay. Çok fazla koşmuyorum. Ben vurdum lan, uçurdum seni.
Lan tek dalın. Ya ben diğeri sınlarken o beni kesiyor. Bu ne ya?
Kaçamıyorum ki ben. S P'm bitiyor hemen.
Abi sen S P'ni hemen bitirmiyorsun, biliyorsun sana yok yani.
<laughs> Yani.
Adama gereksiz yere Twin'le yani manyak skill atıyorsun. Ya ne yapıyoruz lan?
Ho ho, nasıl uçurdu böyle? Hack bilen var mı diyor ya. otuz bir canım var hadi alma.
<laughs> Şerefsiz olsun ya.
Tövbe tövbe. İlk yarı bitiyor. The more time is up.
Oha lanet olsun. Ha. Abi Spy'ı daha fazla kullan, Spy'leri. Şöyle normal vurarak kullan adamları.
Ben onu kullanmıyorum ki.
Ne kullan ama. Böyle vuruyorsun adam mesela zıplarken yere düşüyor.
No.
Zıplıyor yere düşüyor falan.
Saçmaymış.
Hayır. Adam sana o counter slot'ta mesela zıplıyorsan yukarıdan indirecek. Sen yukarı zıplayıp onu vuruyorsun bir tane, adam yapamıyor.
Hiçbir şey anlamadım.
Çarp vuruyor. Anlama. Amacım o.
Fight, show you S four. Şş, kanını akıtacağım şu adamın. Lan beni tam hareket yapacakken yakaladım. S P'm olsaydı var ya senin, ben ne yapardım biliyor musun?
Ne yapardın?
Gösterirdim sana.
Ya. Abi çok kötü oynuyorsun ya.
Ya aman. Öf, bıktım ha.
Adam mal gibi dalıyor Gatebreaker'larımıza. O neydi lan öyle? Lan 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 geliyorum oğlum, bekleyin.
Gelin siz ha. Ya adamdaki şansa bak ya.
Hop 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 hop. Bim bom bom.
Ya yeter abi.
Bu en iyi hareketim benim.
Kes onu, kes kes ha. Ha şöyle ha.
İkisini birden.
İkisini birden derken beni de kesin ha.
Evet, sen de kestim. Onu diyorum. Lan sıkıştım.
Oha, rastgele bıçak sallarken. Abi dalma ha. Ben adama dalıyorum, sen nasıl dalıyorsun?
Sen bana dalıyorsun zaten yeterince. Sorry man.
Ya ancak bunu yapıyorsun zaten.
Nasıl tek attı lan öyle?
Lan ölmedin mi sen? Oha, adama bak. Ya lanet olsun ya. İki can kalır mı adamda? İki can kalır mı?
Bu kanım akıyor mu hala? Şimdi neredesiniz? Gel buraya. Gel buraya. Ne oluyor ya? Halil vur beni ya. A F K'dim.
Allah.
<laughs> A F K'dim ya. Yoksa o adamı çok kötü alırdım.
Kötü alırdım ama.
Sus lan.
Hop.
Aha, ikinizi de fırlattım. Ya şerefsiz ya, seni öldürecektim orada.
Var ya ben öylesine basmıştım şey ya. Yoksa arkamı dönüp gidecektim. Ha, gerizekalılar da almayı bilmiyor ya. Team'ini bu yüzden seviyorum işte. Boş boşuna.
Ya şerefsiz, ben onunla kritikal atacağım.
S P'm kalmamış lan. Yoksa seni harcayacaktım orada.
Kayağın ezmesi abi, kayağın atsana.
Sana ne amına koyayım?
Hayır at at.
Sana ne lan? Çocuk iyi oynuyor.
Ha ne iyi oynuyor.
İyi oynuyor öf öf. Bir şeyler yapıyor işte en azından. İki kişi geçsiniz lan anca.
Abi.
Dur şimdi bak şimdi ben seni nasıl alacağım. Dur şimdi bak şimdi dur şimdi bak şimdi. Sımsıkı taş gibi sımsıkı taş gibi dimdik dimdik.
Abi. Gel meydana V S atalım.
Bas lan bas şuna bas şuna. <laughs> Düğü yazdım lan. Bebeğim nereye gidiyorsun? Beni bekleseydin. Lan köprünün ayaklarını kesmeye çalışıyorum ben. O da beni arkadan vuruyor. Ancak boş işler yapıyorum. Woohoo!
Şerefsiz.
Katana'ya alışmam gerekiyor. Biri beni vursun. Biri beni vursun. Yok mu beni vuran? Ha? Lan. Geliyorum oğlum bekle.
Ya.
Amazing. Yeah, fuck you. Sen nereden geldin lan? Vurma vurma vurma, sakın vurma. Vurma, ben adama küfür ediyorum. Sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Sen çok kötü bok yedin oğlum. Bırak adamı, bırak.
Ya oha ya.
Adam iyi oynuyor.
Adamdaki laga bak, laga laga.
Ya sus lan.
Ya beni fırlatıyor. Sonra tekrar vurdum ya, bana vurulmuş oluyor.
Nereye gittin lan sen? Oha! Lan sen nereden çıktın? Ölmesini bilmiyor adam ya.
Oha! <laughs> Bak tabloya bak.
Gördüm gördüm, tamam be. Olmadı lan.
Ha ha ha! Anam şerefsiz. Abi. Dur lan.
Lan Leo Seyim'dir nedir ya? Ancak arkadan dalıyor.
Lan.
Neyse, oyun bitiyor zaten. Videoyu da bitirelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.